A T V'nin sevilen dizilerinden biri olan Ateş Kuşları yirmi birinci bölüm fragmanı yayınlandı arkadaşlar. Sezon finali yapacak olan Ateş Kuşları dizisinde yirmi birinci bölüm fragmanında bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda Ateş Kuşları yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Bunları açıklayacağız. Tüm detaylar bu videomuzda. Detayları kaçırmak istemeyenler videoyu sonuna kadar izleyerek detaylardan haberdar olabilirsiniz. Ateş Kuşları dizisinde bir düğün heyecanı sezon finali düğün eşliğinde başlayacaktır ve düğünümüzün sonuna geldiğinde ise Kara karakteri, merakla beklenen Kara karakteri sahneye çıkacaktır. Diğer videolarımda da bahsettiğim üzere Kara karakteri Ateş Kuşlarına düşman bir halde gelecektir. İlk etapta bu fragmanda da gördüğümüz üzere Kara'nın Barbaros'a içirdiğini anlıyoruz. Kendinden geçen Barbaros ne oldu? Barbaros ölecek mi diye soran arkadaşlar için hayır arkadaşlar, sadece baygınlık geçirecektir. Yeni bölüm fragmanından da anladığımız kadarıyla sezon finali bölümümüz bu şekilde bitirilecektir. Gülayşe ve Barbaros'un düğününe şen, düğünüyle şenlendirilecektir. Sizler Ateş Kuşları videoları hep devam etsin istiyorsanız bana destek olabilirsiniz. Bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak videoyu beğenerek destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki Ateş Kuşları analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.